Arkadaşlar merhabalar. Ben Özgür Maral. Ee, on dokuz Mart tarihindeyiz ve aslında biraz evlerimize çekildiğimiz bugünlerde malum virüs etkisiyle, bulaşma riski etkisiyle evimize kapandık ve videoları çekmeye devam ediyoruz. Ee, umarım ulusumuz, milletimiz bu virüs belasından bir an evvel kurtulur ve biz de daha rahat günlere açılabiliriz. Bu günlerde dayanışma zamanı elbette ve verilen tedbirlere uymamız gerekmekte. Ee, sağlıkçılarımızın ki hepsine Allah razı olsun, hastanelerde bu virüsle mücadele ediyorlar biz evlerimizde otururken. Hepsine Allah razı olsun. Yani hepsi risk altında aslında. Daha çok sağlık çalışanları risk altında şu arada. Bizler de evimizde bu virüsün geçmesini bekliyoruz ve az dışarı çıkıyoruz. Dolayısıyla bu temennilerle videoya başlıyorum. on dokuz Mart tarihinde. Biz de tabii evde olduğumuz için daha çok çocuklar dahi okula gitmiyor biliyorsunuz. Çarşı pazar gezmiyoruz, dolaşmıyoruz. Evimize tıkıldığımız bu zamanlarda hem sizlerle dertleşmek hem de bir video çekmek istedim. Bugünlerde video sayısını arttırabiliriz çünkü yapacak başka hiçbir şey gözükmüyor. Her yer kapalı, sinemalar, A V M'ler, e, zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmaması öneriliyor biliyorsunuz. Siz de bu konudaki yorumlarınızı video altına bırakabilirsiniz. Ne tedbirler alıyorsunuz? Örneğin daha önce çektiğim bir videonun bu devamı, e, iki ve on mumluk iki ortalamayla ve Mehdi ile böyle bir şeyler yaptık ve iki üç adımda almaya çalışıyorduk. Bu videoların devamını tabi sağlamaya çalışacağız sizin için. iki mumluk ortalama on mumluk ortalamanın uzağında henüz ve kesmiş vaziyette. Böyle durumlarda girmeye çalışıyoruz. Tabi yüzde yüz diye bir şey hiçbir zaman yok. İlla para kazanırsınız diye de bir şey yok. İkili opsiyonların risklerini göze alabiliyorsanız bir demo açabilirsiniz sadece.
Ben yıllardır bu videoları çekiyorum. Başka bir branşım yok. Dolayısıyla e, bunlarla bu şekilde sizleri karşılamaya çalışıyorum ve bilgi aktarmaya çalışıyorum. Yöntemlerimi böyle denemeye çalışıyorum. Sizlere göz önünde. Kanalıma son zamanlarda abone olan arkadaşlara hepsine, bütün abonelerime teşekkür ediyorum ve sağlık diliyorum en başta. Şu an bakın iki mumluk ortalama on mumluk ortalamaya yaklaştı. Az sonra yukarı bile kesebilir. Tam dönüşüm zamanına belki denk geldik ama aşağıda henüz daha böyle bir icraat gözükmemekte. Acaba bir üçüncü şey de verebilir mi bir düzeltmeden diyerekten şöyle bir çalışalım bakayım yine bir aşağı. Çünkü alttaki henüz aynı şeyi söylemiyor Mehdi. Burada daha enteresan e, teknikler tanıttım. Daha da enteresanları da var. Beklerseniz onlar da deneme imkanımız olacaktır. Bu tip firmalara yatırım yapma hususunda ise karar tamamen size aittir. Sorumluluk kabul edilme, edilmemekte. Çünkü para kazanma yüzde yüz diye bir şey yok. Kazanılabilir, kaybedilebilir. Bu da böyle bir sektör. E, para yatıramıyorum diyen arkadaşlara yalnız şunu söylemek istiyorum. Yani bazı bankalar tabii bu para yatırma hususunda bu firmaları kara listeye almış vaziyetteler ve e, para şey yapmıyor, e, yatırıp göndermede sıkıntı çıkıyor. Bir de işte bir daha bir deneyelim bakalım altı. Bir de e, kartınızın daha çok e, yurt dışı ödemeleri ve internet bankacılığına açık olup olmadığından emin olamıyorsunuz. O gibi durumlarda çalışmaz. E, çalışmadığı zaman da para gitmez. Dolayısıyla yurt dışı ödemelerine açık olmalı ve kartınız internet bankacılığına da açık olma durumunda e, olmak zorunda. Yoksa zaten işlem yapılabilemez. Dolayısıyla e, o konuda da onu söylemek istiyorum. Yani bazı bankalar bu ödemeleri yapmıyor ve almıyor. Kara listeye almış bu tip firmaları ve bir de bazen yurt dışı ödemelerine kartınızın açık olup olmaması, internet bankacılığına açık olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ondan dolayı işlem yapmıyor. Bunu internet bankacılığından e, bir şekilde açtırmanız gerekmekte. Bu arada biz dördüncü adıma geldik. Halen bir numara olmadı bu yöntemle. Bakalım. Gerçi şu an yukarı gidiyor ama bir düzeltme bekliyoruz. Bir düzeltmeden sonra bunu başka bir çiftle değişmemiz gerekecek. Çünkü görüntü terse döndü.
Görüntü terse döndü. Bunu bir şekilde alıp artık başka bir çifte, çünkü kısa vade yatırımları bunlar, başka çifte dönmek gerekebilecek. Son beş saniyede bakalım bunu olabilecek mi? Bu oldu. Artık burada işimiz yok. Çünkü ortalık karanlık. Yani bunu şöyle yapıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. iki ve on iki S M A, bir de M A C D. Bir de bunu hatta parabolik eklenirse belki daha güzel bir sonuç verebilir. Şu şekilde. Yani artık parabolik de diyor. Yukarı doğru çıkabilirim ben diyor. Dikkatli ol diyor. Daha net yerler mesela burası. Attık. iki mumluk ortalama geçmiş on mumluk ortalamayı. Mehdi de mavi kırmızıyı kesmiş gibi. Tabi eğer bunlar buradan çok fazla verim elde edemiyorsanız şu an başka tekniklere yönelmemizde de tabi fayda olabilir. İkinci bir adım attık. Çabuk değişiyor tabi bu çizgilerin durumu, ona göre de ee, şekil almanız gerekebilir.
Bundan sonraki videoyu nasıl çekeceğimi söyleyeyim. Onu hatta şablonu koyup diğer videoya da hazır hale getireyim. İpucu olsun diğer videoyu beklemeniz için. İkinci adım da almış oldu. Diğer videoyu şablonu şu şekilde olacak. Başarısına beraber bakacağız. Önce bunları bir silelim. İndikatörlerden bu sefer Moving Kare e, Average'den bir bir yapacağız. Birini on yapacağız. Rengi değiştireceğiz. Kalın. Bir tane yine Mehdi. on dakika yapacağız. Ve kesim yerlerinde birer dakikalık aşağı açacağız. Mesela bir tane açalım, birkaç tane daha doğrusu. Diğer video için örnek teşkil etsin. Daha bir tane daha açalım. iki, dört, beş, altı, yedi, on dakikalık bakıyoruz, buna dikkat edin. sekiz, dokuz, on. on tane yedi dolar açmış olduk. Şu en son kırk sekiz dolarlık.
Bir onu kestiği zaman Mehdi ve birer dakikalık giriyoruz. Bu da bir örnek olarak burada dursun. Öyle değişiyor, görüyorsunuz. Önce kapananlar, sonra kapananlar. Peki. Biraz daha deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kadar yaptırdı. Başka yaptıracak mı? Yani bu da olabilir. Bunu da bir dahaki videoda daha geniş anlamda çekebiliriz. Bunun videonun devamı için, izlemek için abone olmanızı öneriyorum. Şurada duruyor abonelik butonu. Evimizde hazır. Beraber duruyoruz, oturuyoruz. Dolayısıyla bu videoları tabi izlemek, ben de izliyorum YouTube videoları bu aralar çokça. Birbirimize destek olmamız anlamında iyidir değerli arkadaşlar. Özgür Maral kanalından bugün de bu kadar. Tabi bunun devamı olabilecek bir şekilde, çünkü pozisyon bozulmadı ama bir dahaki videoda bunu izleyebiliriz. Bu da bu şekilde kapandı. Bunun denemelerini yapacağız. Eksisiyle artısıyla bunları göstermeye çalıştım. Hepinize saygı sevgiler. Hoşça kalın.